Herkese Iğdır Şehit Mehmet Çavuş şehitliğinden merhaba. Yine tüyler diken diken. Burada Türk milletinin üç kıtaya temsilini canlandıran üç büyük Türk bayrağı var. Burada Şehit Mehmet Efendi kimdir? Ermeni işgalinde olan, o zaman Ermeni işgalinde olan Iğdır'ın askerleri, yiğitleri, serden geçtileri on dördüncü Kolordu Kazım Karabekir yönetimindeki kolorduyla beraber buraya geliyorlar ve işgalci Ermenileri buradan püskürtüyorlar Aras Nehri'nin doğusuna doğru. Ve Iğdır çok şükür o zaman Türk toprağı oluyor. Ve orada da Iğdır'a girildiği zaman da şehit olan Iğdırlı Mehmet Çavuş var. Onun ona ithafen bin dokuz yüz yirmi yılında buraya bir şehitlik, anıt yapılıyor. Mezar burada oluyor. Daha sonra vali kararıyla bu genişletiliyor ve buraya bu şekilde yad edilmek üzere bir Şehit Mehmet Çavuş şehitliği yapılıyor. Az önce söyledim, bu üç büyük Türk bayrağımız üç kıtaya hükmeden Türk milletini temsil ediyor. Arkada da bakın, hemen şu arkada, oraya da gideceğiz. on altı tane bayrak var. O da tarihte kurulan on altı Türk devletini temsil ediyor. Mehmet Akif Ersoy ne güzel söylemiş. Vurulup tertemiz alnından yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Bu vatan kara toprağın bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır demiş şair. Şurada Mehmet Çavuş'umuzu temsil eden bir anıt ve dalgalanan bayrağımız ve burada da mekanları cennet olsun şehitlerimizin adları var. Buraya bakmanızı rica ediyorum. Özellikle bakın Ankara, Antalya, Malatya, Afyonkarahisar, İstanbul, Elazığ, Gölcük, Hakkari, Iğdır, Gaziantep, İstanbul ve buraya bakıyoruz. Burası Iğdırlı şehitlerimizin adlarının yaşatıldığı yer. Bu da on altı Türk devletini temsil eden Türk bayrağımız. Allah tüm şehitlerimizden razı olsun. Mekanları cennet olsun. Ne güzel söylemiş Hüseyin Nihal Atsız. Sızlasa da gönüller düşenlerin yasından. Koşar adım gitmeli onların arkasından. Kahramanlık içerek acı ölüm tasından ileriye atılmak için ve sola dönmemektir demiş Hüseyin Nihal Atsız. Mekanları cennet olsun.